Şimdi şeydeki bundakileri bulacağız. Şimdi bütün kutuları bulmaya çalışacağız. İlk önce Kaplumbağa Köyü'nden başlayacağız. Kayıkçayı bulmuşum 27. Hepsi açık. Şimdi ilk önce şöyle gidiyoruz. Bir de bak şurada açınca bir de duvara girme var. Onu da bir videoda gösteririm. Burada 7 ayı kurtarmışım.
Bebeğini de
Ben buradaki şey ayı var ya, size göstereyim. Şuradaki ayı, şuradaki o ayıyı ben kurtardım speedrun yaparak altın. Bir de yakınlarda fotoğraf çekilişi yapacağız.
Hamburgerden
İsmini yazan bir tane. Heh. Uf. Şurada dursaydım olurdu ya. Bir de burası var. Bir de atlamaya çalışayım. Ah. Abicim buraya düştüyseniz böyle yaparsanız çıkarsınız. Ama buralar. Abi dur dur. Anladık, sen kaplumbağa gölemisin.
Abla yan ablamı yan taklaşma.
Benim bunun speedrun'ını da biliyoruz. Her zaman onun kafasına vurarak böyle yapıyorsunuz. Size vuracak. Öpüşelim diyeceksiniz.
Yatakta yapmam. Bana bak.
Ayı köyüne döndük. Gösterdim ya. Şimdi köy, buradaki köydeki de göstereyim. Ayı köyündekini göstereyim arkadaşlar size.
Yapamadım, yapamadım.
Şimdi Ayı köyünde bir tanesi hatırladıklarıma göre şurada bir tane vardı.
Ya. Yatakta
Bir de DJ yerinde var.
Ha, havada attım. Havada Değil mi? Gel biraz.
Ben eskiden çakma Super Bear Adventure oynuyordum. O da çok kötüydü ya. Bir de bunun yorumlarına şuradaki şeyi nasıl yapıyoruz?
Hadi gel.
Bu ne işe yarıyor?
Biraz biraz biraz.
Biz aynı karakteri giyip mi geliyoruz?
Bebeğim hadi göstereyim ben sana. Onun nasıl yapıldığını yerden.
Ama aynı kıyafetleri de giyeceksek bana söyleyin, tamam mı? Bir dahaki videoda onu yaparız. İşte bunu açıyoruz böyle. İçinden çıkan şeyi göstereyim. Bu. Böyle bir şey çıkıyor. Ayıköy'de bittiğine göre ağacı da acayip kolay. Giriyorsunuz, arkanıza bakıyorsunuz. Taş kağıt makas yeri. Onu göstermeye bile gerek yok.
Neyse şurada yapayım. Uras bana bak.
O ACD'dekiler acayip kolay çünkü. Şimdi kış bölümüne gidiyoruz. Çocuğun kapısını.
Bebeğim bir içecek istemiş. Dermiş. Bak burası bana. Bana bak. Ama içecek.
Zıplıyorsunuz böyle. Bunda da bir tane var.
Bak şurada.
Gorilla Super Watermelon Drillo. Göstereceğiz şimdi buradakileri.
Annem yere basmadan bay.
Dın dın dın. But. Ya hatırladım. Da da da. Bunun aynısını kıyafet kutularında da istiyorsanız bunu 300 izleseniz yeter yani. Yok ya, 100 izlesinler bunu yeter yani. 100 tane daha izlerseniz bu videodan sonra beni, yani 1.7 bin kişi beni izlerse olursak görüntülemem. Bir tane Selen Mete diye bir kanal var. Onun bütün videolarına like atın. Ona bir tane abonelik yapın. Kanalı kapatmasın. Kardeşim öyle ya, savaşmak istiyor. Kanalı kapatırsa kimseyle savaşamıyor.
Aa, Ben seni
O yüzden de şey yapın lütfen. Selen Mete kanalına abone olun. 100 abone ulaşabilsin. Ulaşırsa size kutlama olarak
Evet.
Kutlama olarak size çekiliş yapacağım.
Hayır.
Ya. O geri zekalıyı dinlemeyin.
Ya! Babama diyeceğim senin kanalını kapatsın.
Kapatamaz ki, benim erişimim var.
Ha?
Söyleyemezsin ki, benim erişimim var sadece.
Bana ne?
Bakın böyle bir tane şey çıkıyor. Etrafınıza döndüğünüz bir diğerini ne yerini unuttum herhalde. Burada bir tane mi vardı ya?
Ama bebeğin mavi sayfası bitirmiş. Nam nam nam.
Ah, hatırladım.
Nam nam nam.
Arkadaşlar sakın kimse benden başka bu kanaldaki kimsenin söylediklerine inanmayın.
Abi şifreyi tutsana.
Çekilişimiz olacaktır. Selen Mete kanalına 10 tane abone gelirse ben bakacağım ona, 17 abone olursalar hem Selen Mete'nin kanalına abone olun, benim kanalıma da abone olun, eşit olalım biz. Bir de Eymen Mete Pro Eymen Reis diye bir kanal var. Ona da bir tanecik abone olsanız yeter.
Bitirdim demişsin. Bebeğim niye hemen hızlıca bitirdin?
Bir tane abone olun Eymen Mete kanalına da. Bizim için yeter. Onun için yeter mi bilmiyorum.
Abi şifreyi
Ha, hatırladım.
Abi.
Yok.
Neden? Neden?
Arkadaşlar diğeri de burada. Böyle açıyorsunuz. İçinden çıkan şeyi göstereyim. İyah yapan bir tane. İyah yapan bir tane bu. İyah. Hadi bak beni öldür.
Abi şarjı yeter mi?
Bahar oynamayacaksın.
Neden? Ha, doğru ya.
Arkadaşlar bu videoda birazcık kavga çıkabilecek gibi duruyor. Lütfen kavga edersek ses lan kafama süt attılar.
Abi patladın mı?
Ben mısır gevreği yaptılar ya beni.
<laughs>
Arkadaşlar benim üstüme su tattılar biraz önce. Muzlu.
Bir
Şimdi neyi göstereceğiz?
Şimdi abimi yedim.
Bunu.
Nap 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 nap.
Şimdi ben çöpçönüne gideceğiz. Onda bir tanesi zor, onu gösteremem. Bunda bir tane vardı değil mi? Bakalım.
Yok iki tane var. Yok üç tane var. Yok dört tane var.
İlk kez geliyormuşum buraya da.
Yok beş tane. Ne varmış?
Evet, bir tane var. Onu almak zor. Bunu göstermeseydik de olurdu.
Aa, ben de taptım.
Almayacağım. Size nasıl yapılacağını göstereceğim. Bakın. Şurada ya. Oraya gemiyi götürüyorsunuz. Tamam mı?
Var mı bak?
Gemiyi götürüyorsunuz. Geminin üstüne çıkıp şöyle pıt pıt pıt.
Dövü de var.
Sonra buraya atlıyorsunuz, alıyorsunuz. Anladın mı? Ben şu anda alamam.
Abi.
Videonun süresi çok uzun oluyor.
Abi bu boyut. Benim
Süresi çok uzun oluyor. Evet diyelim, sıfır akacak. Hadi gidelim. Şimdi gitmemiz gereken bir tane yer var. Bir de bunda bir tane elmasım var. Çaktırma. Ah kafam. Şimdi koca evdeyiz. Onu sonra gösterelim. Bu videodan bu kadarsın.
Abi.
Bye ve bye.